Arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Brawl Stars'ta güncelleme gelmiş arkadaşlar. Güncelleme geldi ama şey geldi. Ay bayrak gelmiş. Size bir deneyelim, tıklayalım arkadaşlar. Güzel bir savaşça benziyor. Hadi bakalım, oyunu alacağım. Oo, komutan gibi arkadaşlar, bakın. Bin vuruyor. Wow. Güzel bu iş. Arkadaşlar bence o güçlü bence. Byron mu daha güçlü? Yoksa bakacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben Kamize'yi izliyorum. Byron ile yeni savaşçıyı denesin. Kim daha iyi oynuyor merak ediyorum. Evet. Güçlendi arkadaşlar. Yeni savaşçımız bu arkadaşlar. Ee, asker gibi duruyor bakın. Arkada köpek gibi bir şey. Köpek olmuş arkadaşlar. Herkes kedi zannediyordu. Ben köpek zannediyorum dediğim çıktı. Arkadaşlar. Oho, güzel bir şey. Gördüğünüz gibi. Ha, Gale var. Soğuk bir savaşçı arkadaşlar. Ben de soğuk savaşçı yok. Lou, Gale yok. Yeni savaşçımız hayırlı olsun. Çok güzel bir savaşçıymış arkadaşlar. Bana da çıkarsa. Aa, ikisinde gitti. Bana da çıkarsa heyecanlanacağım. Ee, sonra da sonra da bir şey. Arkadaşlar ilk Rob, önceki videoda Roblox'ta çok güzel bir oyun oynamıştım. Siz oynayın arkadaşlar. Kodu söyleyeceğim ama nereden söylesem bilmiyorum. Söyleyeceğim. Evet. Şöyle bir şey yapayım. Kule savaşları yazın. Bir tane de bir yer bulun. Hepsine bakın, hangisi yanlışsa öyle. Aha, Amber. Arkadaşlar sıcak Amber. Zaten yaz geldiğinde öyle. Amber nerede? Sava sıcak savaşçı. Arkadaşlar ben yazda çok seviyorum ve de kışı da. Kışta hava çok soğuk. Üşüyorum. Gale beni donduruyor. Kış savaşçı. Dur. O Tüccar Gale yok arkadaşlar. Kimse almamış Tüccar Gale'ı. Bak Amber beni aldı. Evet arkadaşlar. Zaten kupa kasıyoruz. Zaten görevlerim yeni görevler istiyorum. Çünkü e, on dördüncü kademeye geleceğim. Yeni kostüm alacağım. Da da da. Da da da. Bunu alacağım arkadaşlar. Umarım videoyu beğenin. Çok elmaslar gelsin, bunu alacağım. yedi kademedeyim. Sizin için her şeyi yapacağım arkadaşlar. Şu an yedi kademeyim. Evet, tek hesaplaşma. Zaten duruyor, görev yapın. Ama çok iki tane görevim var arkadaşlar. Bunların yeni görevler gelmesini, iki saat elli dört yeni gelmesini, günlük görevler. Bir görevleri bitirelim arkadaşlar.
Hasar verecekmişiz birileri. Ya da atışları hasar. Poco çok kötü oynar ki. Biliyorum. Kupa kasmayan bir şey oynasam arkadaşlar iyi olur bence. Çok mutluyum. Yeni kupa kasma şeyi yok arkadaşlar. Yeni şehir saldırısı arkadaşlar ikinci sezon gelmiş. Beşinci sezon gelmiş. Siz biliyor musunuz? Zaten dün demiştim. Albayrak gelmiş. Çekeceğim, merak etmeyin dedim. Al sizin sözünüzü dinledim. Ha, dur, Rosa geliyor arkadaşlar birisi. Hop. Dur. Hayır. Nasıl yetişmedi? Hayda. Bir kupamız. Arkadaşlar sadece bir kupamız mı? Aynen. Ya ben şu Poco'nun görevini yapsam da kupa kasılmayan bir şeye gideceğim arkadaşlar. Arkadaşlar yeni görevlerimi bekliyorum. Gelmiyorlar. Soygun. Evet. Karşı takımımızda. Dur, hasar almam lazım. Kazanmam yok arkadaşlar. Hadi bakalım uç. Bulla ikimiz gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Ay, Engar gelmiş buraya. Aa, hayır. Vurun vurun vurun. Eyvah, iki taraf da gelmiş. Ya biz kazanmalıyız. Nasıl geldiler siz ya? Haksızlık bu. Arkadaşlar iki tarafımızdan gelmişler. O zaman bul, ateş et. Hadi. Ya ama bu haksızlık ama ya. Hile yaptılar, biz kazandık. Ayda biz kazandık işte ya. Arkadaşlar biz kazandık değil mi? Hile yapıyorlar. Allah. Bu ne ya? Hile yapıyorlar. Biz kazandık, bana ne? Biz kazandık. Evet, biz kazandık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hile yapıyorlar arkadaşlar gerçekten. Bizim karşı tarafımıza gelmişler. Engar ile Daryl. Bu ne? Hiç güzel değil bu köy. Arkadaşlar siz bir hile kullanmayın. Tamam mı? Sadece şey yapın. True Pro gibi oynayın. Hacker gibi olmayın. Bir de God'da gibi oynayabilirsiniz. Aa, Yusuf bir ismi var. Onu öldürmem lazım. Evet, Engar almış. Zaten ben Engar on yedi rütbe yaptım. Bir kere oynayacağım arkadaşlar sizin için. Ama şu görevlerimi bitireceğim ama. Arkadaşlar bir görevlerim bitecek. Sonra da doğruca şey olacağım. Çok mutlu olacağım. Çünkü on elmasla yeni kostüm alacağım.
Evet. Şöyle bir şey yapayım arkadaşlar. Jackie burada. Jackie'den kaçayım arkadaşlar. Y B C bir şey var. Evet. Böyle bir şey yapalım. Böyle. Al bakalım. Git. sekiz bit gitmiyor ya. sekiz bit bak peşimi bırak. Hasar alacağım ya. Şöyle bir hasar alalım arkadaşlar. Arkadaşlar video bitirdiğimde de hasar alırım. Ama on yedi yedi kademedeyim arkadaşlar. on dört kademeye geleceğim sizin için. Aha. Dur ya. Jackie. Ya şu sekiz bit beni sıkıştırdı. Ama bu haksızlık ama. Bu. Hadi bu yaparsın. Sıkıştırdı. Bakalım kaç hasar. Oho çok gelecek o zaman. Arkadaşlar. Evet. Zaten gördüğünüz gibi çift hesaplaşma oynayalım. Ya da çift hesaplaşmada kaybederiz. Bakalım takım arkadaşım kim olacak? Çift hesaplaşma tüm takımlar birbirine karşı. Leon! Arkadaşlar çok mutluyum. Leon var bizim de. Leon efsanevi arkadaşlar. Çok bir efsanevi. Legendary bir şey. İngilizcesini soruyorum. Legendary bir şey. Ama ben az İngilizce biliyorum arkadaşlar. Zaten şeymiş. Gördüğünüz gibi. Evet. Şu anda gördüğünüz gibi gördüğünüz savaşçılar birbirine katıyor. Karışıyor. Hadi be Leon'la kar nasıl yenildin? Şuraya bakayım bir. Tamam burası boş. Poco'nun emojisi hareket döndü ya. Arkadaşlar galiba Brawl Tech'tekiler söyledi. Az önce Leon'un güncellemesinin dördüncü sezonun öyle şeyi. Aha haklıymış. Ey, evet. Gördüğünüz gibi kalan takım sayısı üç. Hmm. Şöyle bir şey yapalım. Roko aferin sana. Nasıl yaptın böyle şeyleri? Arkadaşlar beş arkadaşlar on like atın. Size bir sürprizim var. Çok güzel bir şey. Bas e, çok e, şey yapacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Bir on like atın arkadaşlar. Çünkü çok size bir sürprizim var arkadaşlar. Lütfen. Zaten bak Roko'yu da kaybettim zaten. Leon kaç. Leon'a da sıkıştı. Leon görünmez olmadı. Nasıl bir bot oynadı galiba.
Evet. Arkadaşlar hadi şimdi de bunu gördüğünüz gibi Albayrak oyuna gelmiş gördüğünüz gibi. kırk üç savaşçıydı, şimdi kırk dört oldu. Bakın arkadaşlar, Oscar gibi duruyor değil mi? Zaten bakın ultisi ne anladım arkadaşlar? Aldığımızda güçleniyormuşuz gördüğünüz gibi. Star Park girişi.
Let's go, go, go!
Ateş et, ateş et, ateş et. Şuna bir ateş edelim arkadaşlar. Oo, ne iyi oldu ama. Hop. Hop. Şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Rokobu gibi ateş ediyor. Oho arkadaşlar. Gitti. Tamam, şu özel gücü alamıyoruz çünkü bizde özel gücümüz var. O kendi gitmiyor mu özel gücü, anlamadım ben. O ne iyi savaşçı arkadaşlar. Ya ben de çıkmadı arkadaşlar. Bir kişiye bakın kulübümüzde zaten bir kişiye Sör çıktı, Sör çıktı diyor. Nerede? Ee, Surge çıktı. Süre. Süre çıktı dedi. Yanlış yaptı. Surge çıktı dedi. Dedektif çıktı. Para yatırma. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kulübümü gösterdim. Katılın arkadaşlar. Zaten kaçıncı kulübümdeyim bakayım. Zaten yedinci olmuşum. sekizdim. Bakın. Doğa Yusuf birini geçtim. Beni geçmişti. Şimdi onu da geçtim. Aslında beni de geçebilir, bilmiyorum. Evet. Şu bir Daryl'ı da bir kere oynayalım arkadaşlar. Zaten biraz jeton kazanalım. Jeton bittiğinde görev yaparız. Hadi bakalım. Şu görevlerimin hepsi, yeni görevleri bekliyorum arkadaşlar. on dördüncü kademeye gelmem lazım. Çünkü Nita aferin. Evet. Yeni görevleri gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Evet. dört tanesini aldım. Oho. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şunu bir yapalım arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada Jackie var. Beş, bakalım Jackie'ye. Ben şunları bir de alalım arkadaşlar. Ay, yanlış ulti. Evet. Heh. Şöyle bir şey yapalım. Şöyle. Hadi. Hadi be.
Ay kar alacak. Kar aldı. Kar aldı. Arkadaşlar zaten ikinci olmuşuz. İyi oldu. Zaten. Arkadaşlar size bir harita oluşturucuda size bir şey göstereyim. Yeni haritaları oluşturdum. Harika yaptım. Siz bilmiyorsunuz. Bak adlarını sorayım. Hep tek hesaplaşma. Sak, matematik saklambaç, Türkiye parkur yarışma yaptım. İlk önce matematikle başlayalım. Matematik ustası yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar ben bölmeyi çok seviyorum. Hem de fena çok seviyorum. Toplamayı çıkarmayı da seviyorum arkadaşlar. Ya, evet. Gördüğünüz gibi böyle bir ultisini biliyor musunuz arkadaşlar, kulaklık. Ben şu maviyle ışınlamaya gidelim. Aha. Ya çarpmaya ne yapıyorsunuz? Çarpmaya zarar verdiler. Çarpma, seni koruyorum. Bütün matematikleri koruyorum. Aha bul var. Bölmeye ne yapıyorsun? Ya evet. Bul kaçtı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kaçma bul. Hop. Evet arkadaşlar zaten biraz kupa kasmak istiyoruz. Size harita göstermiştim. Bir kere gösterdim. Bir kere oynayalım arkadaşlar. Evet. Zaten tek hesaplaşma girelim. Sağ sola yapmıyoruz. Ay pardon, sağ sola yapıyoruz. Yukarı aşağı değil. Zaten sıkıldım yukarı aşağıdan. İyi oldu güncellemede. Bunlar Brawl Talk'i söylemeyi unuttular. Neden söylemediler? Arkadaşlar söyler misiniz? Neden Brawl Talk'ler unuttu anlamadım. Bize şey oyun oynuyorlar gibi. Ama oyun oynamıyorlar. Güncellemeyi anlatıyorlar. Evet. Şöyle bir şey yapayım. Gördüğünüz gibi artık aha Pam Pam Pam'den geçtik arkadaşlar. Kaçıncı olduk? Bir iki kupamız gitti arkadaşlar. Çok üzüldük. Bir kere daha oynayayım arkadaşlar, bir kere. Hem de Jackie ile oynayacağım. Arkadaşlar görevlerim gelmesini bekliyorum. Hiç gelmiyor. İnşallah çıkar ya. Zaten on dördüncü kademeye geldiğimde şey olacağım. E, Daryl'ın kostümü alacağım arkadaşlar. Alır mıyım? Alacağım işte. Daryl'ın kostümü istiyorum ya. O çok güzel. Almazsam da ne yapabilirim? Üzülürüm. Ay işte üzülürüm işte. Biraz görev yapmam lazım. Evet. Yine Pam çıktı ortamıza ya. Arkadaşlar bir durun arkadaşlar. Bir görevlerimi yaptım ama nasıl bir görev olacak? Onu işte böyle. Evet, burada yine sekiz bit var arkadaşlar. Dur şunu bir sıkıştıralım.
Evet. Bir sekiz bit gelsin buraya. Ya. Ne yapıyor? Arkadaşlar size bir şey sormak istiyorum ama e, var ya sekiz e, görevleri yapmam lazım. on dördüncü kademeye gelmem lazım. Çünkü yeni kostümümüz hayırlı olsun diyeceğim. Ama onu canlı yayında mı gösteriyorum? Hayır. Hop. Hadi be. Beşinci olmuş muyum? dört mü? dört mü? beş. beş olmuşum. Evet arkadaşlar, jetonlarım bitti. Şimdi gördüğünüz gibi biraz görev yapacağım ama ama şeyler gidecek ya. Bunlar gitmesin ama. yirmi yedi gün gideceklermiş. Şimdi bugün yirmi altı güne gelecekler bunlar. Evet, dükkanda yenilenmesi de öyle. Yeni ay yılı kostümleri. Bunlar gideceklermiş arkadaşlar. Bakın. Çok üzücü bir şey oldu ama bak Daryl üzüldü. Daryl seni alacağım, merak etme. Arkadaşlar videomuzu sona verelim. Aşağıdaki abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.